Herkese merhaba. Bugün sizinle harika bir iş yapacağız. İngilizce seviyenizi ölçeceğiz. Sizinle seviye belirleme testi yapacağız. Bu testi ben 2020'de oluşturdum. Lingua Matik'i kurduğum yıl oluşturdum ve inanın 2020'den beri bizim binlerce öğrencimiz bu teste girdi ve asla yanılmadı. O yüzden ben %100 eminim bu test eksiklerinizi ve seviyenizi belirlemenizde mükemmel olacak. Eğer seviyenizi bilmiyorsanız bu video sizin için şahane olacak. Biliyorsanız da harika olacak çünkü her sorunun arkasındaki grameri, kelimeyi, mantığını anlatacağım. Bilmediğiniz konuları öğreneceksiniz. Belki kendinizi daha çok geliştirmeniz gereken konuları öğreneceksiniz. O yüzden seviyenizi bilseniz de bilmeseniz de enfes bir video olacak. İngilizce'de 6 seviye var arkadaşlar. A1'den başlıyor. A1, A2, B1, B2, C1, C2 diye gidiyor. A1 en başlangıç, neredeyse 0 dediğimiz seviye. A2 artık okey, bir şeyler öğrenmişsin, çat pat anlamaya başladın ama tam olarak hala her şeyi anlayıp akıcı bir şekilde konuşabildiğimiz seviye değil. Burası elementary dediğimiz seviye. B1 pre-intermediate dediğimiz, yani daha iyi anlıyorsun, konuşmaya başladın, kendini çoğu durumda ifade edebilirsin. B2 ise artık herkesin, çoğu kişinin en azından mutlu olduğu seviyedir. Artık konuşursun, anlarsın, filmlerin tadını İngilizce çıkarırsın, bir sıkıntı karşılaşmazsın. Çoğu İngilizce öğrenenin hedefi en azından bir an önce B2'ye varmak olmalıdır. Varsayalım yani sizin firmanızda belki daha da advanced, daha da ileri bir seviye gerekiyor. Ya da belki akademik çalışmalar yapmak istiyorsunuz. İngilizce ile sürekli haşır neşirsiniz ve bir an önce daha iyi olmanız lazım. İşte C1 ve C2, C2 zaten top seviye, artık native like, yani artık eşi aştığımız mesela İngilizce hocaların olduğu seviyedir. Oralar genelde dediğim gibi daha illa ihtiyacınız varsa çıkabileceğiniz seviye, sınavdır, IELTS'tir, YDS'dir. Bir dilde akıcı bir şekilde konuşabilmek için varılması gereken seviye B2'dir. Şimdi bu testte arkadaşlar 25 soru var. Bu 25 sorunun her biri 4 puan. Eğer testin sonunda 0 ila 30 puan aldıysanız A1, 30 ila 50 arasında aldıysanız A2, 50 ile 70 arası B1, 70 ve üstü B2. Her sorudan sonra 5 saniye vaktiniz olacak. Cevaplarınızı muhakkak bir kağıda yazın ki testin sonunda toplam kaç aldığınızı net bir şekilde görelim. Ona göre seviyenizi bilelim. Tabii ki testimiz kolaydan zora doğru ilerleyecek. Hadi bakalım başlayalım. Tom blank English. Be, am, is, are.
Cevabımız is. Çünkü to be fiilini biz 3 şekilde geniş zamanda çekimliyoruz. Am, is, are olacak şekilde. Tom burada bir erkek ismi, he yani bir erkekten bahsettiğimiz, bir kişiden bahsettiğimiz için Tom is şeklinde olacak. İkinci sorumuz gelsin. Blank there a restaurant near here? Have, are, do, is. Cevabımız is. Is there a restaurant? Şimdi bu cümlede tekil olduğu için belki aranızda are diyenler olmuştur ama cümle tekil olduğu için onu da nereden anlıyorum? A restaurant, bir lokanta. Yakınlarda bir lokanta var mı derken is diyeceğiz. Eğer çoğul olsaydı, restaurant olsaydı are da diyebilirdin. Şimdi gelelim üçüncü soruya. I didn't blank TV last night. Not watched, watching, watched, watch. Cevabımız watch arkadaşlar. I didn't watch. Çünkü bu geçmiş zamanda bir cümle. Geçmiş zamanda negatifte didn't varken fiil asla çekimlenmez, yalın halde koyulur. O yüzden didn't watch. Watched dediysen past simple konusunda tekrar çalışmalısın. Yani İngilizce'de pozitif cümle olsaydı, mesela I watched TV olsaydı okeydi. Ama didn't olursa ya da soru versiyonunda did you diye olsaydı her zaman fiili yalın halde kullanacağız. Gelsin dördüncü sorumuz. Look, the bus blank. Does leave, is leaving, leaves, leaving. Cevabımız is leaving. Neden? Bir şey böyle look, bak dediysen o action şu anda oluyordur. Biz şu anda olan eylemler için İngilizce'de şimdiki zaman present continuous'ı kullanırız. O yüzden burada the bus is leaving olacak arkadaşlar. Bus bir tane bus olduğu için is tekil olacak. Her soru ile alakalı yapamadığınız sorularda ya da yapsanız da belki bu konuyu biraz unutmuşum, paslanmış dediğiniz konularda aşağıya videolarımın linkini de bırakacağım. Mesela bir soruyu yanlış cevapladım ve sebebi geçmiş zaman. Geçmiş zamanı tam oturtamamışım. Aşağıda o videonun da linkini koyacağım ki bu test senin için unuttuğun ya da bilmediğin konuları geliştirmek için mükemmel bir yol arkadaşı olsun. Beşinci sorumuz. I've never blank to England. Cevaplara bakalım. Went, been, go, going.
Cevabımız been arkadaşlar. I've never been. Çünkü bu cümle perfect tense'te ve İngilizce'de perfect tense'te biz have plus verb 3, yani üçüncü zaman, üçüncü halini kullanıyoruz. I have, have plus verb 3. Burada to be fiilinin geniş zamandaki hali am, is, are. Geçmişte was, were. Perfect tense'te yani verb 3, past participle dediğimiz çekimlemesi de been arkadaşlar. Burada İngiltere'ye hiç gitmedim, hiç bulunmadım derken I've been kullanmalıyız. Altıncı sorumuz gelsin. Blank to go out to an Italian restaurant tonight. You like, are you liking, would you like, did you like? Cevabımız would you like. Would you like to go out? Arkadaşlar burada would you like çok hoş, birine bir şey yapıp yapmak istemediğini sorarken kullandığımız kalıp, ardından to gelir. Yani to plus verb gelir. To go. Would you like to go? O yüzden cevabımız bu olacak. Did you like past tense olduğu için olmaz. Çünkü tonight diyor. Bugün gitmek ister misin diyor. Yedinci sorumuz gelsin. To get to the post office, blank, at the end of this road. Turn right, go over, go along, go past. Cevabımız turn right. Yani yolun sonundan sağa dön derken at the end dediği için, orada bir preposition daha olduğu için arkadaşlar turn right, yani sağdan yolun sonunda sağa dön derken turn right. Bu konuda zorlandıysanız, diğerlerinin anlamını unuttuysanız directions çalışmalısınız arkadaşlar. Yön verme, yol tarifi verme. 8. sorumuz. Excuse me, blank, time please. What is, have you the, have you got the, what? Cevabımız have you got the time? Have you got the time? Orada the olmadığı için çoğu olmuyor. Have you got the time? Saatin var mı? Saat kaç anlamında kullandığımız kalıp. Tabii what time is it filan da olurdu belki, onları hatırladınız ama kalıbımız biraz sınırlı. What is time dememiz olmaz. What time is it diyebilirdik. O yüzden A'yı da eliyoruz. Dokuzuncu sorumuz gelsin. Dubai has blank building in the world. The tallest, taller, tall, the most tall.
Cevabımız the tallest. Çünkü bu cümle superlative arkadaşlar. Yani Dubai en uzun, dünyadaki en uzun binaya sahip derken en bize dedirten konu superlative. Burada tabii most tall belki demiş olabilirsiniz. O neden olmaz? Tall kısa bir sıfat ve biz İngilizce'de kısa sıfatları superlative yaparken EST getiriyoruz. Tallest ve the her zaman şart. Uzun olsaydı most derdin. Mesela the most beautiful, the most expensive gibi. Uzun olanlara da EST getirmiyoruz. 10. sorumuz. I think I've got a cold. I can't stop sneezing, sneeze, to sneeze, the sneezing. Cevabımız sneezing. I can't stop sneezing. Hapşırmak, hani durduramıyorum, sürekli hapşırıyorum anlamında. Burada arkadaşlar şu gerund infinitive olayı giriyor. Verb patterns, yani fiilin halleri giriyor. Burada stop'tan sonra sneezing verb ing alır. O yüzden cevabımız A. 11. soru. Hurry up or we blank our train. Fail, miss, lose, catch. Şimdi burada belki hurry up'ın anlamını bilmiyorsanız catch ile miss arasında kaldınız belki. Hurry up acele et demek. Acele et. Treni yakalayacağız demezsin. O yüzden catch gitti. O yüzden ne dersin? Kaçıracağız anlamında miss. Arkadaşlar miss böyle birini özlemek değil, kaçırmak anlamı da var. O yüzden cevabımız miss. Miss'in anlamına şaşırdıysanız yorumlarda elinizi kaldırmayı unutmayın. 12. sorumuz. You're from New York blank. Ve bir soruyla bitiyor. Ne acaba bu? Don't you? Isn't it? You are? Aren't you? Sen New York'tansın değil mi? Derken cümlenin zıttını, negatifini alırız. Cümle pozitifse negatif, cümle negatifse pozitif olur. Yani cevabımız aren't you? Aren't you? You are pozitif ya. Cevabı nasıl? Aren't diye geliyor. Eğer you aren't olsaydı ana cümle, you aren't from New York, are you olacaktı. 13. sorumuz gelsin. My mother blank me to buy some tea. Told, told to, said, spoke to. Cevabımız told. My mother told me to buy. Annem bana biraz çay almamı söyledi. Kesin bir Türk annesidir. Ya da British. Britishler de çok çay içiyor. Told me arkadaşlar, told'dan sonra herhangi bir preposition gelmez. O yüzden told to ya da burada spoke to anlamsız oluyor. Said belki kafanızı karıştırdı. Said'den sonra to illa gelir. Yani my mother said to me olurdu. Orada da to olmadığı için doğru cevap A.
14. sorumuz. How much time do you spend blank English? Study, studying, studied, to study. Doğru cevabımız studying. Çünkü yine bu gerund infinitive konusu, fiilin halleri, verb patterns, spend'den sonra ing gelir arkadaşlar. O yüzden spend studying. 15. sorumuz gelsin. You should blank for directions if you are lost. Asked, ask, asking, to ask. Arkadaşlar, cevabımız ask. Çünkü İngilizce'de modal verb dediğimiz should, could, can, must bunlar var ya, bunlardan sonra her zaman fiilin yalın hali, infinitive hali gelir. 16. soru. A lot of products blank in China are making, made, is made, are made. Cevabımız are made. Belki bu sizi zorlamış olabilir. Passive çünkü arkadaşlar, aktif passive olayımız vardı. Passive yani eylem, yapılan iş daha önemli ve onu başa alıyorduk. Bir sürü ürün üretilir China'da. China'da üretiliyor derken o yüzden are made. Passive cümle yapımız neydi? To be artı verb 3. O yüzden am, is, are present simple'sa çekimliyordun, verb 3 koyuyordun. Passive ile ilgili çok fazla soru sorduğunuz için bayağı bir konu anlatımım var. Bayılacaksınız. Muhakkak izleyin. Eğer bu soruda zorlandıysanız o videoyu muhakkak izleyin. Aşağıya linkini bırakacağım. 17. sorumuz. What does this blank in English? I can't remember. Speak, call, mean, tell. Anlamına gelmek anlamında cevap mean. Bu İngilizce'de ne demekti? What does this mean in English? 18. soru. If I blank earlier, I wouldn't have been late for work. Had left, left, have left, was leaving. Cevap had left arkadaşlar. Çünkü bu cümle third conditional, yani if cümlelerinde üçüncü dediğimiz olay bu. Third conditional şart cümleleri. O yüzden bu geçmişte olan pişmanlıklarımızdan konuşurken kullandığımız if'li cümleler. If'li kısımda past perfect kullanılır. Yan kısımda da wouldn't have verb 3 kullanılır. 19. sorumuz geldi. There were blank of people at the football match on Friday. Many, hundreds, great deal.
Cevabımız hundreds of people arkadaşlar. Yani yüzlerce kişi vardı derken hundreds of. Diğerleri olmaz çünkü of'la birlikte kullanamayız onları. Mesela many people diyebilirdin ama of olduğu için many of diyemezsin. 20. sorumuz gelsin. Blank to bring your passport. You need it at the airport. Don't forget. If I were you, I'd. You'd better. You should. Doğru cevabımız don't forget. Don't forget to bring your passport. Pasaportunu getirmeyi unutma derken bir emir cümlesi negatif şekilde don't forget. 21. sorumuz. There are so many people off sick. So we have to put the meeting blank until next week. Over, back, by, off. Bu bir phrasal verb sorusu ve put off olacak. Arkadaşlar, bir şeyi iptal etmek anlamında put the meeting off. Görüşmeyi iptal ettik. O yüzden off. Phrasal verb'lerle ilgili çok video çektim size. Muhakkak bu konuda kendinizi geliştirin. Çünkü native'ler phrasal verb'lere bayılır. YDS sınavı da bayılır. Bütün sınavlar bayılır. O yüzden siz de bayılın. 22. question. 22. question. It is blank to go climbing alone. Threat, danger, risky, hazard. It is risky arkadaşlar. Cevabımız. Diğerleri belki anlam olarak evet benziyor, tehlike demek ama hepsi noun yani isim arkadaşlar. Risky oradaki tek sıfatımız. Hadi sonlara geliyoruz. Bakalım puanımızı hesaplayacağız. 23. Chen's looking forward blank his new job next week. Bu çok önemli bir soru. In starting, to starting, to start, starting. Cevap to starting. Neden ama Merve to'dan sonra nasıl ing geliyor diye şaşırdığınızı duyar gibiyim. Arkadaşlar, look forward to dört gözle beklemek, böyle kalıp şeklinde bir phrasal verb, 3 kelimeyle, 3 harfli. Bundan sonra muhakkak verb ing geliyor. O yüzden starting olmalı. Hani dört gözle bekliyorum gelmeni, işte çalışmayı derken I am looking forward to meeting you ya da working here diye illa ing gelecek. İstisnai durumlardan biridir. Normalde to'dan sonra hep yalın halde görmeye alıştığınızı biliyorum ama look forward to'yu unutmayın o yüzden. 24. Look at you. You blank be really excited about your trip to Germany. Must, ought, could, have to.
Cevabımız must arkadaşlar. Çünkü şöyle bakıyorum, bir evidence, bir kanıt var. Gözle görülür ve ona dair bir çıkarımda bulunuyorum. O yüzden cevabımız must. Yani çok heyecanlı olmalısın, Almanya'ya gidiyorsun derken you must be really excited. Bu konuda models of deduction diye geçiyor. Yani tahmin etme konusu üzerine. O yüzden diğerleri olmuyor. Geldik son sorumuz. Çok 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 heyecanlıyım sonuçlarınızı görmek için. I wish I blank more at the college. I'd have a better job now. Burada da cevabımız had studied arkadaşlar. Çünkü iş işten geçmişlik var. Burada da I wish yani regret, pişmanlık cümleleri. O yüzden past perfect kullanacağız. Şimdi bütün sorularınızın cevaplarını toplayın ve kaç puan aldığınızı benimle muhakkak yorumlarda paylaşın. Çünkü hani seviyenizin ne olduğunu görmek istiyorum. Ona göre size dersler anlatayım. Muhakkak benimle yorumlarda paylaşın. Zorlandığınız konuları paylaşın. Ya da açıklamadıysam ve başka bir konu varsa neden olmadı diye sorabilirsiniz. Hepsini özenle cevaplayacağım. Çünkü bu video benim için, sizin seviyenizi görmem için çok önemli. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer ikinci bir test daha yapmak isterseniz, faydalı bulduysanız da muhakkak bana söyleyin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Benimle İngilizce öğrendiğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.